Asrının ileri gelenlerinden Ata bin Ebi Rabah ile Ubeyd bin Umeyr bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i en yakından tanıyan sevgili eşi Hazreti Ayşe'ye gelirler. Ubeyd bin Umeyr, anneciğim, Resul-i Ekrem'de gördüğün en hayretamiz davranışı bize anlatır mısın diye sorar. Hazreti Ayşe bir müddet sessiz kaldıktan sonra şöyle anlatır. Bir gece bana, ey Ayşe, izin verirsen kalkıp bu gece Rabbime ibadet edeceğim, edeyim dedi. Ben de vallahi sana yakın olmayı severim ve senin hoşuna giden şeyleri de severim diyerek ona müsaade ettim diyor. Kalkıp abdest aldı, sonra namaza başladı. Namazda o denli ağladı ki gözyaşları göğsünü, sakalını ve secde ettiği yeri ıslattı. Daha sonra Bilal-i Habeşi sabah namazı için ezan okumaya geldi. Allah Resulü'nün ağladığını görünce, Ya Resulallah, Yüce Allah geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affettiği halde niçin ağlıyorsun dedi. Allah Resulü ona şu cevabı verdi Bilal-i Habeşi Efendimiz'e. Allah-u Teala'ya çok şükreden bir kul olmayayım mı? Bu gece bana bir ayet-i kerime indirildi, nazil oldu. Onu okuyup da tefekkür etmeyene ne yazık. E, şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde insanlara yarar sağlayacak şeylerle denizde e, seyreden, yüzen gemilerde, Allah-u Teala'nın gökyüzünden indirip kendisiyle ölmüş toprağı dirilttiği yağmurda, rahmette, yeryüzünde her çeşit canlıyı yaymasında, çoğaltmasında, rüzgarları ve gökle yer arasındaki emre amade bulutları evirip çevirmesinde elbette düşünen bir topluluk için deliller vardır buyurdu Bakara suresi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ayakları şişinceye kadar, yaşlı gözlerle sabahlara kadar namaz kılması günahlarını affettirmek için değil, Rabbine tabi yakınlaşmak için, şükretmek için, ona karşı şükrünü en güzel şekilde yerine getirmek içindi, böyle yapıyordu. Nitekim Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Resulüne geçmiş ve gelecek günahlarını e, Fetih Suresinde bağışladığını söylüyordu. E, Rabbinin nimetini an emrine muhatap olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem farzların dışında da nafile namaz kılmak suretiyle Rabbinin bu emrini yerine getiriyor ve şükrünü ifade ediyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nafile namazı yalnızca Rabbine karşı bir şükür olarak değil, aynı zamanda ümmeti için Allah-u Teala'nın sevgisini kazanmanın, ona yakınlaşmanın bir aracı olarak da görüyordu. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kutsi bir hadisinde şöyle buyurmaktaydı. Allah-u Teala şöyle buyurdu. Kim benim bir veli kuluma, dostuma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim, düşmanlık ilan ederim.
Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder. Ta ki ben onu severim. Sevince de artık onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. E, dostu olurum. Benden isterse muhakkak ona istediğini veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korur ve kollarım. E, bundan dolayıdır ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yalnızca kendisi nafile namaz kılmakla kalmıyor, ashabına da bol bol e, namaz kılmayı tavsiye ediyordu. Ve kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği şey namazıdır. Eğer bunu tam olarak yapmışsa ne ala, ama farz namazları tamam değilse Yüce Allah Celle Celaluhu e, kulumun nafilelerine e, bakın bakalım buyurur. Eğer nafile namazı bulunursa sünnetler vesaireler e, onunla farzları tamamlayın buyurur. Kişinin yerine getirmekle yükümlü olduğu farz namazların dışında kalan namazlar e, nafile ibadetlerdir. Nitekim farz namazların dışında başka namaz kılması e, gerekip gerekmediğini soran bir kimseye Peygamber Efendimizin cevabı şöyle olmuştur. Hayır, ancak istersen nafile namazla kılabilirsin olmuştur. E, fakat Peygamber Efendimizin hadislerinden anlaşıldığına göre nafile namazlar farz namazların eksiklerini tamamlar. Dahası kulu Rabbine yakınlaştırarak onun sevgisinin kazanılmasına, hatta günahlarının bağışlanmasına vesile olur. Bu sebepledir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her fırsatta ashabına, arkadaşlarına nafile namazı tavsiye etmiş. Kendisi de günün muhtelif vakitlerinde bu namazları kılarak ümmetine üsve-i hasene örnek olmuştur. Peygamber Efendimizin nafile olarak kılmaya devam ettiği namazlar arasında farz namazların öncesi ve sonrasında kılınan namazlar büyük önem taşımaktadır. Her ezanla kâmet arasında kılmak isteyen kimse için bir nafile namaz olduğunu ifade eden Peygamberimiz Allah Teala'nın günlük on iki rekat nafile namaz kılan kimse için cennette bir ev, köşk bina edeceğini müjdelemektedir. Efendimiz beş vakit farz namazın sünnetleri olarak kılınan bu on iki rekat namazın vakitlerini şöyle bizlere açıklamıştır. Dört rekat öğle namazlarının farzından önce, iki rekat da farzından sonra, iki rekat akşam namazının farzından sonra, iki rekat yatsı namazının farzından sonra ve iki rekat sabah namazının farzından önce. Resul-i Ekrem'in farz namazlarla birlikte kıldığı namazlar tabi bunlarla sınırlı değildir. Namaz kılınacak andaki hal ve şartlara göre bu namazların uzunluğu, rekat sayıları tabi değişebilmektedir. Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber'in kendisiyle beraber iken farz namazlarla birlikte kıldığı nafile namazları şöyle anlatmaktadır.
Eşhedü en la ilahe illallah.